Ezan bir Müslüman için en büyük huzur kaynaklarından bir tanesidir. Ezanla Müslüman kalbini huzura, sekinete ulaştırır. Ezan bir Müslüman için Rabbimizin büyüklüğünü hatırlama, Rabbimizden başka bir ilah olmadığını, Efendimiz Aleyhisselam'ın onun elçisi olduğunu, namazın bir kurtuluş olduğunu hatırlama çağrısıdır. Ve bu ilkelerin bütün insanlığa, etrafımıza duyurulmasını, ilan edilmesini ifade eder. Bu anlamıyla da geçmişten itibaren ezan bizim için değişmeyen bir kimliktir, parolamızdır, şiarımızdır. Müslüman ezan sözlerinden bu nedenle rahatsızlık duymaz. Ezanı dinlediği zaman huzur bulur. Ezan aynı zamanda bizim için bir ibadettir. Ezan ibadetinin de şekli, sözleri, adedi, sayısı bizzat Efendimiz Aleyhisselam tarafından belirlenmiş. Bu nedenle ezanı da bir ibadet olarak görmemiz gerekiyor. İbadetin parçası olarak görmek gerekiyor. Müslüman için ezan geçmişten itibaren geleceğe kadar batılın karşısında hakkın şiarı, hakkın sözcüsü, değişmeyen parolamızdır. Rabbim bizleri inşallah ezanla huzur bulanlardan eylesin.